3 gün ona, 2 gün buna, bir gün ona. Ama bunu nasıl oluşturacaksın soru orada.
Şimdi diyorlar ki bazı izleyicilerimiz ya 200-300 bin euro, 500 bin euro kazanan gurbetçi oyunculara 2 milyon euro vermesinler o zaman diyor. Zaten mesele o.
Tolga. Tolga Ciğerci.
O 2 milyon euroyu niye veriyorlar biliyor musun? Oradan işte orada mevzular yani.
Ya işte Atilla abinin yazdığı haber orada.
Mevzular, mevzular, mevzular orada arkadaşlar, mevzular.
Gideceğiz birazdan. Dur şu yorumları biraz daha okuyayım da.
O yüzden şartları sabitlersen bunların hepsi biter. Çok azalır daha doğrusu.
Yusuf Can Bey demiş ki,
Şunlar biter yani, şunlar. Şunlar biter. 600 bin euroluk oyuncuyu 4 milyon euro verirse adam gelir abi.
tabii gelir.
Niye bu veren varken niye almayayım yani? Deli miyim ben?
Rodriguez kaça oynuyordu? Şimdi kaça geldi?
Ha şu olur.
1,5 euroya oynuyor.
Ya abi ben bu paranın...
600 oynuyordu değil mi Yunanistan'da?
Ha bak ne olur biliyor musun? X oyuncu Mehmet Ayan. Stuttgart'ta oynuyor. 450 bin euro alıyor yıllık.
Vergili.
Vergisiz. Vergili 800 bin euro. Orta sahada 8 numara performansında çok iyi bir oyuncu.
Ne oldu? Ben kafamda canlandırdım.
Tamam mı? 800 bin euro, 450 bin eurosu da net kazancı. Mehmetciğim bizim takıma gelir misin? Galatasaray'a gelir misin? Gelirim. Hay hay. Ya bizde maksimum 1 veriliyor. 1 milyon euro veriliyor. Sana da ben çok iyi bir oyuncu olduğun için 900 bin euro veriyorum. Ne diyecek? İki katı teklif ediyorum. Hayır diyebilir. Ya ben bu iki kat için gelmem. E gelme. Gelmezsen ne yapalım yani?
Gelmezsen
Aynen öyle.
O zaman gelme.
gelme diyen yok memlekette işte.
Ama işte bizde teklifler şöyle oluyor. Abi bak 900'e gelmiyor abi adam. Biz gel bunu 1,5'a çıkartalım falan değil. Seni Galatasaray istiyoruz. Gelir misin? Ne veriyorsunuz da?
Ne veriyorsunuz?
2,5 milyon euro. E gelmez mi abi adam?
Gelir.
Yalnız ya bir şey var. Her ay bir 500 kağıdı, her yıl bir 500'ü şey atacağım.
Hepsi
Menajere. Bana atacağım. Ben çünkü dağıtacağım.
4 oyuncu sayacağım. Lugano, Edu, Kejman, David. Ne gün geldiler biliyor musun?
Son günü.
Fenerbahçe Dinamo Kiev maçında son 10 dakika Fenerbahçe'nin forvetleri kimdi hatırlıyor musun? Serdar hatırlar.
Hatırlamıyorum.
Semih'le Murat Hacıoğlu'ydu. Dinamo Kiev maçında hatırla Serdar.
Tabii tabii.
Son 15 dakika Fenerbahçe'de forvet Semih'le Murat Hacıoğlu'ydu.
2006 değil mi?
Bak e-spor biletleri 5 dakikada bitmiş.
Kejmanların geldiği sene.
5 dakikada final biletleri.
He, Hürriyet Gazetesi aptal mı o işe yatırım yapıyor? Tamam mı abiciğim? 4 adamı ertesi gün getirdin buraya. Ertesi gün geldiler.
Tabii abi.
4 adam.
Evet.
Planlamanda varsa niye Fenerbahçe'yi UEFA Avrupa Ligi'ne attın şampiyona gelemesinden? Planlamanda yoksa ertesi gün getirmek için kaç para fazla verdin? Deve dişi gibi adamlar. Edu, Lugano, David, Kejman. Dördü geldi. Açar bakarlar ne gün geldi.
Aynen. Aynı gün geldiler. Doğru söylüyorsun.
Aynı gün geldi, aynı. Peki devam ediyorum okumaya.
Boş versin.
Aman aman ver şunu al, ver 8 al, 7 al. Verme abi.
Ya Krasic ya. Krasic aynen dediğin gibi oldu.
Verme. Tabii tabii. Verme abi.
Krasic ne istiyorlarsa gidip verin alın şeklinde.
Kras işte ne hikaye ya.
Krasic abi.
Evet.
Aykut Hoca en başta istiyor. Sonra ikinci gelesi ne istiyor? 7 milyon euroya. 7 milyon euro gidin ne istiyorlarsa verin alın ya. Birinci ağızdan şimdi uzattırmayın yani.
Dur biraz okuyorum artık. Yusuf